Ne oldu? Oyun oynuyoruz. Oyun oyna oyna yorulunca hemen benimle uğraşma yoruldum diye kur yapıyor. <laughs> Evet. Böyle giydim. Üstüme başıma böyle giydim. Oh, hazırım. Makyajımı da yaptım. Benimki uyuyor. Bakın uyuyor. Onu bırakacağım. Onu bir ara dışarı gezmeye götüreceğim de havalar güzeleydi. Ay. <laughs>
Aa Dilara şuna bak ne güzel yapmışlar.
Evet. Şimdi Migros'ta bakalım bir şey bulabileceğiz mi? Sağlıklı bir abur cubur falan bir
Sağlıklı abur cubur var mı?
bulmaya çalışacağım. Üf, saçım başım dağılmış şeyden. Dışarıdaydık. Ay.
Mesela diyelim ki böyle banyoda.
Havlu mavlu koymak için.
Yok yok ya, sabun mabun koymak için böyle.
Olabilir. Ha, kitap reyonu falan da var da. Ben şimdi şöyle düzgün yenebilir, hem sağlıklı hem kilo aldırmayan. Aa, Felix mamaları da varmış ha. Kediler için ama benim kedim bunun hepsini bitiremez zaten. Bakalım bir güzel bir abur cubur bulmaya çalışacağım. Ya ama bizim orada yok bundan. Abur cubur falan bulmaya çalışıyorum da. Abur cubur reyonu. Şöyle sağlıklı bilirsek. Notre Dame'ın kamburu bir gelseydi. Sen görüyor musun bebek bezi bilmem ne tıkınacağım hiçbir şey yok lan burada. Koca Migros. Beylikdüzü'nün en büyük Migros'u. Dur bakalım ya, hep aynı şeyler. Hani bir şeyler üretin lan artık, sıkıldım ha. Bak bak şunun yavaşlığına bak bak. 3 ay geçti hadi. Allah'ım ya. <laughs> Ha, abur cuburlar. Allah belanızı vermesin. Farklı bir şey arıyorum. Eşin şeyini alacağım şimdi.
<laughs> Ne onlar, abur cubur mu? Ha, rakı koymalık. Al bir tane. Viski de alabilirsin. <laughs> Bir sürü viski var ne güzel. Şey bulamadım. Pasta kreması falan var. Abicim evde hazır tatlı bir şey istiyorum ama bulamıyorum. Şimdi bak Notre Dame'ın kamburu.
Uykum geldi benim ayol.
Bunun adı neydi bilmiyorum ki.
Yemek istiyorum ben bundan.
Anneannem bayılır ona.
Orada yazmıyor mu bunun adı? Makarnayı mı çekiyorsun?
Kendim çekiyorum.
Ne oluyor ne?
Ne deniyor? ASMR video. ASMR videoları var ya, onu diyorum. Kafeden kalkıyoruz. Bok gibi bir hava var.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Hazır mısın boktan bir havaya? Telefonunu aldın mı?
Şemsiyeni aldın mı? Aldım.
Öf, şöyle güzel kafeyi bıraktık. Böyle berbat bir hava, yağmur yağıyor. Götümüz donacak. <laughs> Gözü korkuyor. Of of, hadi başlayalım. Gevenam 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 na na. Of. Aslında hava kötü değil de.
Yağıyor.
Yağıyor.
Ben şapkamı
Jesus Bakın yakışıklı geçiyor. <laughs> Biz bu
eski mor şeyimi giyiniyorum. Hadi o cep telefonunu ver de ıslanmasın.
Another Jesus come what you say. Oh. <laughs> Onları çekiyorum zannediyor. Bak Samara'nın kuyusu.
Dilara onun ekranı mı kırılmış?
Yok be, ekranı değil, şey kabı. Oy. Kabı. İçiciler her yerde. Evet.
Şimdi yürüyoruz yolda.
Ya yeter.
Ay yaşlar. Ay tip birisi bize bakıyor ama. Beyazlı araba. Bizi ettiler herhalde.
Annem şimdi bunları çekiyor musun?
Yo, bunları atacağım bunları. Beyaz korktum lan.
Yağmurlu havada böyle elinde telefon.
Ay pezevenk. Bize bakıp laf attı. <laughs> Bize diyorum inanmıyoruz. Ay.
Anasıyla karıştırmıştır. Anasına benzetmiştir anasına.
Ay. Böyle elit bir yerde böyle tipler oluyor işte. Ya sapıklar arkadaşlar.
Çünkü onlar başka yerden gelme insanlar değil mi?
Altlarında jip var diye. Ay. Ya işte her yerde var arkadaşlar. Amerika'nın, Avrupa'nın her yerinde böyle şeyler var. Lavuklar.
Ne alaka? Amerika mı burası?
Burası Türkiye, daha beter lavuklar var. <laughs> Olabilir ya. Biz de güzeliz tabii. Güzele bakmak sevapsa bize bakmak <laughs> 10 kat sevap. Ve ben tanıdık zannettim. Öğretmensin ya. Benim annem öğretmen olduğu için çok böyle tanıdıkları oluyor.
Şunun kenarı.
Veliler oluyor, hocam hocam. Öyle bir şey zannettim. Beylikdüzü'nde de var onun şeyi, öğrencileri. Ama sonra <laughs> pişman oldum. Meğersem adamlar lavukmuş. <laughs> Arkadaşlar ya. Ne kadar tacizci, tacizci pislikte. Ay öyle işte. Evet.
Seferinde yanlış yollara sokuyorsun beni.
<laughs> Şu anda yaşadım.
Telefona bakmaktan yollara bakmıyor ya.
Şu anda yaşadığım şoku atlatırsam tamam. Ay. Neyse dünyaya dön. Hayat hep böyle işte. Uf. <laughs> Biz de o kadar elit yerlerdeyiz ama her yerde bu tipler oluyor işte.
Ay tamam takılma sen de hiçbir laf atan olmadı ya.
Olmasın bana. Ben hiç laf atan olmadı. Bakan da olmadı.
Niye ki lafa bakıyorlar işte.
Ay hiç sevmem hiç. Hemen Rüzgar Erkoçlar gibi olacağım. <laughs> Laf atmasınlar.
Mobil, biraz telefonu.
Ay.
Onu kilitler.
Şimdi sana bir kilitleneceğim otomatik vitese. Ay. Şş, bana bak. Lan poşetim gitti. <laughs> Çekeceğim diye. <laughs> Ne yapıyorsun gerizekalı?
Ne olduğuna bakmak çocuğun size.
Ver. Danıtımı. Şş.
Bir daha şurası etkisi var mı? Baksana bir.
<laughs>
Şurası
Amca poşetle oynamayı seviyor, haberin olsun. Buna poşet şey yap. Tırmanmaya alışığım. Ya, rahat ol. Rahat ol. Alışığım. <laughs> Ya Allah'ım ya.
Bulamadım.
Kucu kucu.
Benim küçücük odam böyle çok tatlı. Burada televizyonum var. Burada böyle yemek, köfte, domates çorbası ve Azas'ın kedisi. Şşş. Ben şimdi yemek yerken tip tip bana bakacak. Bak şimdi bak, bak ben yemek yiyeceğim ya, kıskanıyor bak. Şimdi ben yemek yerken mal gibi gelecek bak. Bak yemek yiyorum ya ben, o yüzden yapıyor. Ne? Yemek yememi kıskanıyor. Kendisi sadece yemiyor ya, kıskanıyor. Hmm. Hmm. Nam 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 nam. Yemek yemeyeyim yani sen kıskanıyorsun diye. Sanki bunları sevecek de bak kıskançlık tribi. Ne? Allah Allah. Kıskanç ya. Ay ben yemek yiyorum diye. Ay ben yemek yiyorum diye çatlıyor. En sonunda dayanamadı, baktı ne yiyorum. Yam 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 yam. Hmm. Yam yam yam. <laughs> Ay ay yemek yiyorum diye çatlıyor çatlıyor.